Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bugün ee, kafa topu oynayacağız. Ah bekle bekle. Tamam neyse. Kafa topu oynayacağız. Tabi sararsa. Zaten sabahtan beri bak size yemin ederim bak. Kaç gün oldu aradan? Kaç gün lan? dört beş gün oldu yemin ederim bak Play Store'a korku oynayacağım. Korku oyununa bakacağım yemin ederim bir tane korku korku oyunu yok yani. Korku oyunu üretmiyor ya. Neyse başlayalım ya. Çok boş yaptık. Kariyerden oynayacağız. Ya geç. Şimdi <laughs> adamın olduğu karaktere bak. Benim şu küçücük boyuma bak bir de. Tabii it köpek oyun, şerefsiz oyun, şerefsiz kitapsız oyun. Şimdi ben yani bu adamı nasıl yeneyim? Aa, karnım ağrıyor ya. Bu arada bugün size hayvan gibi video çektim. Şu, bu arada yani ya ağzına sıçacağım. Ya M S çıktı. Ben seni ben seni sarı kart verirsen hakem diye senin ağzının şemaline. Ya gol ya. Gol yemiyor bak. Güçlü geldi diye. Ya gol ye. Gol ye. Gol ye. Ya gol yesene ya. Gol yemiyor görüyor musun? Yerden atman hiçbir fayda kazanmayacak. Kazandırmayacak sana, biliyorsun değil mi onu? Onu biliyorsun değil mi? Onu biliyorsun. Senin sarı kartını. Yes! Hadi kırıl kırıl. E, enayi. Enayi. Enayi lutu. Yes, kafamı da büyük yaptım. Gol olmadı ama hayır. Hayır. Ya gol olmadı ya. Hayır hayır. Senin doldurdum tamam. Ya berabere bitti ya. Senin ağzını s***.
Bu oyunu bir daha oynarsam. Bir kafa kullanıyoruz, gol yemiyor. Üstüne bir de reklam çıkartıyor. Oh mis. Niye reklam çıkar çıkartıyor? Çünkü her şey para. Her şey para. <laughs> Eh, delireceğim. Senin o ya ananı var ya, ananı senin o ananı var ya, müthiş anan. İşte geliyor. İki dakika video çekelim diyoruz. İki dakika video çekelim diyoruz, olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü it, köpek, şerefsiz, vatan köpek terörist çünkü. Sarı gösterirsen sen hakem diye anneciğini var ya. Bu da gol yemiyor zaten. Gol yemiyor bu da zaten. Senin hakem diye ağzına sıçarım. Sen hakem diye ağzına sıçarım. Sarı kart verip duruyor. Bak o bak o da hep kalede duruyor, sarı kart yok. Ben önce oh mis sarı kartı ver. Bak şunu sarı göster. Senin hakem diye anne anneciğinin. Şuna sarı kart, şuna sarı kart göster yoksa öleceğim burada. Ya bayıl bayıl. Tamam. Şikeciye buna derler. Son saniye gol yemeyelim. Yersek de bu oyunun Allah bin belasını versin. Sarı gösterirsen anneciğine var ya hakem. Ama bu da gol yemiyor. Yani bak topu Hayır, yiyemem ya. Bence yiyemem gol. Gol ye. Çabuk gol ye. Yes gol. Tamam topu da bozdurduk. Hayır daha gol atamazsın ki. Yes tamam yendik. Oh be çok zorluydu adam. Senin reklamına var ya. Neyse şimdi yine oynayalım. Ya tamam anladık.
Aa, kuru kafa geldi abi. Senin. Yes, bir sıfır. Ha, ben bunu yenerim. Buna bir şey yok. <gasps> Ne? Ne? Allah belanı versin ayı değdi karakterin. Vurması lazım, vurmuyor. Bu, bu oyunu. Hey, şu an attın değil mi? Ne yaptın? Şu an ne yaptın değil mi? Kaleyi büyüttün. Kaleyi büyüttün, ne yaptın? Nah nah. Ne yaptın? Şu an gerçekten attın yani mükemmel bir şekilde kaleyi büyüttün. Böyle sende. Yoksa anneciğinin üzerine atlar. Aa, Fenerbahçeli lan. Baksanıza. Ben kimim abi? Galatasaray. O kesin Fenerbahçeli. Gerçekte tuttuğu takım bende Galatasaray. Hangisi top olduğunu biliyorum ki. Ah, bu adam mal. Gerçekten mal. Ya gol ye. Gol yemiyor, inanılır gibi değil. Sarı göster şuna. Şuna sarı göster. Öldüreceğim kendimi sinirden. Öldüreceğim kendimi sinirden. Gol yemiyor. <sighs> Tansiyonum düşüyor. Sarı kart göster şuna. Hakem senin ağzına hakem. Senin ağzına sıçarım hakem diye. Gol yemiyor. Gol yemek diye bir şey yok. Sıfır. Gol ye. Gol ye. Gol ye. Gol ye. Ömrümü bitirdin. Gol ye. Gol ye. Gol ye. Yes. Gol. Daha çeviremezsin ki. Çevirirsen anneciğinin üzerine. Daha çeviremezsin ki. Hayal kurma. Tamam. Ah. Abi. Çok zor, çok zor kazandık maçı. <laughs> Reklam çıkartıp duruyor. dokuz yüz beş yüz milyon indirilme. Aa, silen şey oldu işte. Karakteri bu yüklüyor ya. Bu da yüklüyor. Herkes o yüklüyor ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bu arada biliyorum video kısa oldu ve pek sarmadı. Ama yapacak bir şey yok yani. Elimden geleni yapıyorum bak. Yemin ederim size her gün video yetiştiriyorum bak, her gün. Normalde bir insan günde en az bir video atar. İşte günde en az bir video atar başka YouTuber olsa. Ben her gün video çekiyorum ve her gün üç, iki video falan, dört video atıyorum yani. Yani video çekmekten anam ağlıyor.
Hem video çektikten sonra ders yapıyorum ya, bir de ders yapmak zor oluyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yaptıysanız bay bay.